Arkadaşlar, bu gece harika bir belgesel izleyeceğiz. Gerçek bir hayat kesidi. Yönetmeni çok sürpriz bir isim. Bu gece aramızda. Sağ olsun bizi kırmadı geldi. İlker'cim hazır mı? Filmi başlatmadan önce adını söylemek istiyorum. Müptelası olacaksınız. Belgeselin adı Onun için. on dört Nisan iki bin on dört. İzliyoruz.
on dört Nisan iki bin on dört. Güzel bir gün. Günaydın. Seni bekliyorum.
Sokak tanıdık geldi mi? Tanıdık çünkü. Az sonra tanıdık birini daha göreceksiniz. Hazır olun.
İşte geldi. Hoş geldin. Bugün yine çok güzelsin. Günaydın prenses. Günaydın.
Çok güzel oldu.
Çok güzel gülüyorsun.
Zaten. Tövbe. Cidden burada mı yapacakmış? Ay ne olacak kızım ya? Geliriz işte iki dakika. Hediye falan alacak mıyız? Yok be. İki dans eder çıkarız. İyi tamam. Öyle olsun.
Görüşürüz Burcu, iyi geceler.
İyi geceler Öykü. İyi geceler.
Böyle hastalıklı, böyle şizofren bir kafa tabii ki bir günle yetinmedi. Ben on dört Nisan iki bin on dördü seçtim. İsterseniz, isterseniz siz başka bir günü seçebilirsiniz. Derin Öykü'yü aylarca takip etti. Ona ilk gördüğü andan beri aşık oldu. Ve elinden geleni yaptı onu elde etmek için. Ona iş teklif etti. Aklını kurcaladı. Ve şimdi de İtalya'ya kaçırmak istiyor. Arkadaşlar hepimiz, hepimiz bu videolarda varız. Hepimiz. Derin hepimizle oynadı. Şimdi söyle bakalım Derin. Öykü'yü ilk ne zaman gördün? Anlat! Artık herkes senin nasıl bir psikopat olduğunu biliyor. Göründüğü gibi olmayanlar. Beğendin mi sergimi Derin? Ha? Söyle! Bir daha asla, asla karşımıza çıkmayacaksın. Öyle bir saklan ki seni polis bile bulamasın. İstanbul'dan gitmen için, hayatımızdan gitmen için sana bir gün süre. Yarın senin bir tane çöpün bile kalmayacak, anladın mı? Yarın Derin Aydın diye biri yaşamamış olacak, anladın mı?
Şimdi anladın mı neden bu ruh hastasının hayatına girdiğini? Ha? Bak Derin gitti Öykü. Sen de hala gitmek istiyor musun? Öykü!
Ya telefonunuza bir şey ya. Ne oluyor? Ya bir şey yapsanıza. Ya gerçekten. Ya gerçekten çok sinirlerim. Ya gerçekten. Ya.
Öykü!
Abi adam sigortaları kapatmış resmen ya. Böyle bir şey nasıl olabilir?
Bir dakika ya.
Odalara
Öykü! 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 Neredeler bunlar? Allah kahretsin.
Çantasına bak, çantasına bak.
Ha burada telefon.
Allah kahretsin ya.
Abi bir şey yaptı şerefsiz.
Derin! Çocuğu Derin!
Ya ne oluyor?
Öldüreceğim lan seni. Yaşatmayacağım lan. Öykü! Öykü!
Şeyma!
Öykü!
Öykü!
Öykü! Şeyma!
Öykü!
Yoklar.
Ya nasıl olabilir ya?
Yoklar.
Ne yapacağız abi, ne yapacağız?
Siz Derin'in evine gidin. İlker, Sibel, Monika'nın mağazasına gidiyoruz. Çabuk çabuk.
Tamam gelin ben hadi. Şeyma!